Sürat motoru ile kamyonet çarpıştı. Detayları aktarıyoruz ibrala nokta com Karaman haber sitesinde. Karaman'da kamyonet ile çarpışan sürat motorunun sürücüsü yaralandı. Kaza, akşam saat yirmi bir nokta sıfır sıfır sıralarında Karaman Merkez Sekiçeşme Mahallesi Atatürk Bulvarı üzerinde bulunan kavşakta meydana geldi. Edinilen bilgiye göre, S Y N'nin yirmi beş kullandığı otuz üç A I T yedi yüz elli dokuz plakalı sürat motoru kavşakta S T idaresindeki otuz üç K K D on plakalı Isuzu marka kamyonetle çarpıştı. Çarpışmanın şiddetiyle motorla birlikte yola savrulan sürücü yaralandı. Çevredekilerin ihbarıyla olay yerine sağlık ve polis ekibi sevk edildi. Yaralı motor sürücüsü ambulansta yapılan ilk müdahalesinin ardından kaldırıldığı Karaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde tedavi altına alınırken, sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Kazayı anlatan kamyonet sürücüsü S T, kavşaktan dönerken, motor geldi çarptı, diye konuştu. Kazayla ilgili tahkikat başlatıldı. ibrala nokta com haber sitesi olarak siz değerli takipçimizden abone olmanızı beğeni ve yorum ile destek rica ediyoruz. ibrala nokta com olarak şimdiden çok teşekkür ederiz.